Öncelikle hepinize merhabalar. Bugün Percy Jackson'ın 3. bölümüyle ilgili konuşacağız. Dizinin ilk iki bölümü için olan videomu izleyenler zaten diziyi çok beğendiğimi biliyordur. 3. bölüm beklentilerimi karşılamasa da iyi bir bölümdü. İlk iki bölüme göre daha sönük olsa da yine konuşmamız gereken şeyler var. Eğer hepiniz hazırsanız, sizin vaktinizi daha fazla çalmayıp videoya başlıyorum. Dizinin ilk bölümünde Percy'nin kim olduğunu öğrenmesini, ikinci bölümde ise Melezler kampına alışmasını izlemiştik. Üçüncü bölüm, babasının kim olduğunu öğrenen Percy'nin büyük bir macera için yola çıkmaya hazırlanmasıyla başlıyor. Geçen bölüm, Zeus'un şimşeğinin çalındığını ve Percy'nin Hades'e ulaşması gerektiğini görmüştük. Percy bunu başta reddetse de annesinin hayatta olma ihtimalini duyunca yola çıkmaya karar vermişti. Bu bölümün başında kahini gören Percy, çok büyük bir kehaneti öğreniyor.
You shall be betrayed by the one who calls you friend and fail to save what matters most in the end.
Arkadaşı tarafından ihanete uğrayacağını ve en yakınını kaybedeceğini öğrenen karakterimiz, bölümün sonuna kadar bundan kimseye bahsetmiyor. Yolculukta yanında götüreceği kişiye karar vermesi gereken sahnede, Percy bir saniye bile düşünmeden Annabeth diyor.
And ensure that we succeed.
Annabeth.
Ardından en yakını olan Grover'ı da alıp yola çıkıyor. Çıkarken de kampta tanıştığı en yakın arkadaşı olan Luke'tan kanatlı ayakkabılar alıyor. Luke ve Percy'nin diyaloğu sırasında Percy'nin yanında götüreceklerine nasıl karar verdiğini öğreniyoruz. Percy, annesini bulduğunda ne pahasına olursa olsun onu kurtaracağını ve kimsenin engel olmasına izin vermeyeceğini söylüyor. Karakterlerimizin çıkmadan önceki ağaç hakkında sohbetleri de bence bölümün en eğlenceli sahnesiydi ve Percy ile Annabeth arasındaki ilk fikir ayrılığı burada gerçekleşti.
At the last moment, Zeus intervened to save her life and changed her form.
The most powerful being in the universe's best idea to save his daughter's life was to turn her into a tree?
She was the bravest demigod I ever knew, and she met a hero's fate.
She met a pinecone's fate.
Zaten bütün bölüm, karakterlerin birbirine alışma sürecini bizlere göstermek için yapılmıştı. Bölüm boyunca Percy ile Annabeth'in durmaksızın birbirlerine zıt fikirler ortaya atmasına, Grover'ın da girip orta yol bulmaya çalışmasına şahit olduk. Karakterlerimiz otobüste de tartışmaya devam ederken, ilk bölümde gördüğümüz Hades'in iblislerinden birisi Annabeth'e bir teklifte bulunuyor. Annabeth, Percy'ye ihanet etmeyince ekibimiz otobüsten kaçmak zorunda kalıyor. Ormandaki yolculuklarında yine bir kavga etmelerinin ardından hamburger kokusu alan karakterlerimiz Medusa'nın yaşadığı yere ulaşıyor. Bu sahnede herkesin Medusa'yı fark ettiği anda gözlerini kapattığını görüyoruz. Medusa'yla göz göze gelen herkes bir anda taşlaştığı için karakterlerimiz bölümün büyük bir kısmında kafalarını hiç kaldırmıyorlar. Zaten sahnelerin arka planında da Medusa'nın heykele çevirdiği bir sürü kişiyi görüyoruz. Medusa'nın yanına gidip gitmemekle ilgili karakterlerimiz tekrar fikir ayrılığı yaşasa da Percy'nin inadı sonucu karakterlerimiz eve giriyor ve benim çok beklediğim bir sahne yaşanıyor. Medusa'nın da olduğu gergin sahnelerin ardından ekip Medusa'yı yenmek için nihayet bir araya gelse de Disney bu sahnede beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattı. Kitabını henüz okumamış olsam da yıllar önce izlediğim filmden hatırladığım birkaç sahneden birisi de Medusa'nın kafasının kesildiği sahneydi. Hatta ilk bölümün incelemesinde bahsettiğim heykel sahnesi de bu sahneye bir göndermeydi. Fakat Disney bu sahnede Medusa'yı görünmez yapıp bir kere bile göstermedi. Benim beklediğimden çok daha kısa sürede yaşanan olaylardan sonra karakterlerimiz Medusa'nın kafasını kesip peşlerindeki iblise tutarak onu taşlaştırdılar. Ama bu hiç beklediğim gibi olmadı. Disney büyük ihtimalle hedef izleyici kitlesinden dolayı bu sahneye resmen otosansür uyguladı. Evet, diziyi izleyeceklerin arasında küçük yaşta izleyiciler olduğu için kan ve şiddeti kısabilirler. Ama bu ikonik sahneyi tamamen kaldırmak bence hiç olmadı. En azından kesme sahnesini görünmez yapsalar bile Percy'nin elinde Medusa'nın kafasını tuttuğu sahneyi koyabilirlerdi diye düşünüyorum. Dizinin başından beri en merak ettiğim sahnelerden bir tanesi, Disney'in yaş sınırı politikalarından dolayı beni maalesef hayal kırıklığına uğrattı. Ama bu konu üzerinde daha fazla durmayıp tekrar bölüme dönmek istiyorum. Medusa'yı yenmelerinin ardından karakterlerimizin yüzleşme aşaması sonunda geliyor ve bölümün başından beri birbirinden sırlar saklayan karakterlerimiz her şeyi itiraf ediyor.
Me.
Because the Oracle said one of you would betray me. You shall be betrayed by one who calls you a friend, and you shall fail to save what matters most in the end. I chose her because I couldn't imagine we'd ever be friends. I chose you because I thought if I can count on anyone to be on my side, no matter what, it was you. And now I'm feeling so alone.
Bu sahne başta Annabeth olmak üzere karakterlerimiz için üzücü de olsa bence gerekliydi.
Ve herkesin gerçek hislerini belirtmesi, ileride büyük ihtimalle bu üçlünün arkadaşlığını daha da ilerletecek. Bu ekibin daha da samimi olacağı bölümleri merakla bekliyorum. Bölümün sonuna geldiğimizde Percy'nin ısrarı üzerine karakterlerimiz Medusa'nın başını Olimpos'a yolluyorlar ve bölüm Medusa'nın kafasını tanrılara teslim ederken sona eriyor. Bu sahnenin devamında tanrıların ne tepki verdiğini o kadar çok merak ediyorum ki anlatamam. Keşke bunu da görme ihtimalimiz olsaydı. Bölümün sonunda verilen fragmanla ilgili bu sefer pek bir teorim yok ama sanırım bu bölüm Percy'nin ilk defa tek başına bir mücadele vermesini izleyeceğiz. Açıkçası 3. bölüm benim beklentimin altında kalsa da iyi bir bölümdü. Ama umarım ilerleyen bölümlerde ilk iki bölümün temposuna biraz daha yaklaşırız. Ayrıca internette Percy Jackson paylaşımlarına bakarken müziği Avengers müziğine benzeten tek kişi olmadığımı anladım. Bu da beni mutlu etti. Bunun yanında Marvel'ın Agents of S.H.I.E.L.D. dizisinin müziğini yapan kişinin bu dizinin müziklerini yaptığını da öğrendim. Şimdi alın bu bilgiyi, ne yapıyorsanız yapın. Eğer finallere çalışırken ölmez sağ kalırsam, geçen hafta olduğu gibi önümüzdeki haftada yeni bölüm incelemesiyle sizlerle olacağım. Ayrıca 2 gün sonra, yılın son gününde, 2023'te izlediğim tüm dizilerin videosunu da burada paylaşacağım. Beklemede kalın ve yeni videoya kadar hoşça kalın.
She was the bravest demigod I ever knew, and she met a hero's fate.
She met a pinecone's fate.